Sol kolda bir ameliyat oldum. Bu ameliyatın neticesinde omuz ve boyun kısmında bayağı bir problem yaşadım. Kolu kaldırabildiğim mesafe ancak bu kadar. O da biraz zorlanarak. Şimdi One More aldım. Bakalım bantları kullanmaya başlayacağım. İnşallah güzel bir sonuç alırsam size onu da göstereceğim. Evet Şerif Bey, iyi akşamlar. Gördüğün gibi bugün bantta ikinci günüm. Dün takmaya başladım. Bugün baya baya bir fark var, görüyorsunuz. Rahat bir şekilde yukarı, aşağı, düz vesaire. Yani ağrı baya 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 geçti. 4-5 aydır ilk defa bu kadar rahat bir gün geçirdim diyebilirim. Ama herhalde bir hafta 10 gün sonra tamamen ağrı falan kesilecek. Daha da iyi olacak inşallah. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.